Hanımlar beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla beraberiz. Davut Bey tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Evliyim, 3 çocuğum var. Onlarla ilgileniyorum.
Aa, Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim.
Kaç yaşlarındalar?
13, 9 ve 4.
Aa, ne güzel.
Birer yaş büyük söylemediği için kızacaklardır muhtemelen bana. <laughs>
Birer yaş büyük söylenmesini mi istiyorlar onlar?
Öyle istiyorlar.
Allah Allah, niye acaba?
Büyük görünmek istiyorlar.
Ne gereksiz bir istek.
<laughs>
<laughs> Büyüyünce görürsünüz çocuklar.
Evet.
Peki onlarla ilgilenmek dışında neler yapabiliyorsunuz?
Gayrimenkul danışmanıyım. İnsanların hayal ettikleri evlerde oturmaları için çalışıyorum.
Aa. Ay ne güzel emlakçılığı ne güzel tarif ettiniz.
Teşekkür ederim.
<laughs> Çok sevimli duyulmadı mı ya?
<laughs>
Evet.
Bunun haricinde tabii yatırımlar var. Yatırımını güvenli bir şekilde yapma gayreti var insanların. Bunu güvenli bir şekilde gerçekleştirmesine.
Evet. Hele ki dünyanın şu döneminde biraz ihtiyaç duyulan bir hizmet galiba. Ne tarafta yapıyorsunuz?
Evet. Beylikdüzü'ndeyim ama İstanbul'un birçok noktasında çalışıyorum ve İstanbul dışında da kişi özel emlak danışmanlığı mantığını kullanarak.
Beylikdüzü'nde. Veriyorsunuz. Ha, bayağı kaç senedir yapıyorsunuz Davut Bey?
Aslında geçmişe değil, geleceğe daha çok bakıyorum. Uzun vadeli yapacağım güzel bir meslek, evet.
Ha. Aynen, evet. Daha memleketimizde bayağı sürdürülebilir bir meslek gibi görünüyor.
Evet, evet.
Peki kelimelerle aranız nasıl?
Kelimelerle aram güzel.
Hı hı.
Kendim kullanınca özellikle çok hoşuma gidiyor.
Başkası kullanınca sevmiyor.
Ama siz sorunca mesela
<laughs> Ondan emin değilim diyorsun.
kelimenin o şekilde sorulacağını çok tahayyül edemeyebiliyorum. Çok tasarlayamayabiliyorum kafamda.
İnşallah tahayyül falan sorarız.
<laughs>
Da şey yaparız <laughs> Davut Bey.
İnşallah.
Ya şöyle, biz aslında hani daha önce de belki rastlamışsınızdır, arada söylüyoruz. TDK'nın tarifine istinaden yazıyoruz soruları. Yani genelde hemen hemen tam kelime karşılığı açıklamayı soruyor oluyoruz. O da bazen kafa karıştırıcı olabiliyor. Mesela demin dirayetsiz bambaşka bir şekilde sorduk ama biz dayanıklılıkla ilgili kullanırız çoğunlukla.
Evet, evet.
Ama başka bir anlamıyla geçiyor aslında.
Evet. Evet, mental bir güçlük anlamında kullanılmıştı orada.
Evet. Bir puan hayaliniz?
Arkadaşlardan sonra çok büyük konuşmak istemiyorum.
Değil mi?
Evet.
Bayağı da başlarına iş geldi iki yarışmacımız.
Evet.
Bakalım sizle ne yaşayacağız? Başlayalım mı?
Başlayalım, buyurun.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Fransızca kökenlisi kaşkol olan sözcüğün Türkçe karşılığı.
Atkı.
Atkı doğru cevap. İkinci dört harfli kelimemizdeyiz. Tek kelime bir sıfat. Bakalım. Güçlü olan, zinde.
Harf alayım.
Verelim bir tane harf. İ.
Diri.
Diri doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Arapça kökenli, bakalım nasıl sorulmuş Arapça kökenli beş harfli sorumuz. Cuma namazından önce ve bayram namazından sonra hatibin cemaate yaptığı öğüt verici konuşma.
Hutbe.
Hutbe doğru cevap. Efendim beş harflerle devam ediyoruz. Bir futbol terimi soracağız. Bakalım nasıl soracağız. Futbolda bir oyuncunun ayağında topla rakibini geçmek için yaptığı kıvrak vücut hareketi.
Çalım.
Çalım doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Arapça kökenli isim soylu. Bakalım nasıl sorulmuş. Eski dilde yaratık anlamına gelen Arapça kökenli bir sözcük.
Mahluk.
Mahluk doğru cevap. Yine altı harfli Arapça kökenli, bakalım nasıl geliyor sorusu. İçinde sıvı bir yağ ve fitil bulunan kaptan oluşmuş aydınlatma aracı.
Harf alayım.
Verelim bir tane harf. D.
Harf alayım.
Verdik, bir tane daha verdik.
Yağdan diyeceğim.
Değil. Hayırlı nokta noktalar. Nokta noktanız mübarek olsun.
Bayram. Harf alayım.
Alın bir tane harf alın.
Kandil.
Kandil doğru cevap. 7 harflilerdeyiz efendim. 2 harfli mastarla bitiyor. Şimdi soracağım sorunun cevabı. Şimdi soracağımız, şimdi geliyor soru, bak bu. Ekşi bir şey sebebiyle dilin, damağın ve dişin uyuşması.
Harf alayım.
Alın hadi alın. Hiç ihtiyacınız yok. Limon yediniz, ne oldu? Ya da bir karşınızda erik yedi.
Büzüşme. Büzüşme.
Dişiniz uyuşuyor.
Harf alayım.
Tamam. M.
Harf alayım.
Aldınız, bir tane daha harf aldınız. Kara tahtayı tırnağınızı sürünce ne olur?
Kamaşma.
Kamaşma doğru cevap. Vallahi kafamda canlandı. Benim dişim kamaştı, yemin ediyorum Davut Bey.
Kamaş. <laughs> Karşınızda heyecanlanıyorum.
<laughs> Yok be.
<laughs>
Şimdi Davut Bey 3000 puandasınız, çok iyi bir puan. Umarım böyle devam ederiz. 2 dakika 29 saniyede süremiz var.
İnşallah.
Rahat rahat, sakin sakin her şeyin altından kalkarız gibi. 36 harf alabilirsiniz canınız isterse ama inşallah canınız istemez.
İnşallah.
<laughs> İnşallah.
Kamaşmada çok gereksiz kullandım.
<laughs> Evet bence de. Ama yani olsun, demek ki ihtiyacımız varmış. Efendim 7 harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli yapım eki almış. Basitçe bir soru. Bakalım kelime, aman soruya bakalım. Kelime basitçe. Dinlenmek ve eğlenmek için turistik seyahat yapan kimse.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. Dinlenmek ve eğlenmek için ne yaparsınız?
Gezerim.
Ne deriz ona? Nereye git?
Katip Çelebi.
Ne? Yok yok hayır öyle değil.
Harf alayım.
Tamam aldık bir tane. Çok basit düşünün.
Gezinti.
Değil.
Arapça kelime.
Yok efendim, hiç Arapça kelime de oradan bulabileceğiniz bir şey değil.
Harf alayım.
Mesela çoluk çocuk gittiniz dinlenmeye. Ne deriz ona? Nokta noktaya ne?
Tatil. Tatil.
Heh.
Tatilci.
Tatilci doğru cevap. 8 harflilerdeyiz. Fransızca kökenli bir sözcük geliyor. Bakalım nasıl geliyor. Denizaltılarda güvenli bir biçimde çevreyi gözetlemeye yarayan mercekli araç.
Dürbün değil.
Değil.
Harf alayım.
Harf aldık. P.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. S.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha aldık. O.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Sıkıştık burada biraz.
Paras, peres,
Değil. Yani güzel başlıyorsunuz ama.
periskop.
Periskop doğru cevap. 8 harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım nasıl sorulmuş. Öğrencinin kendi cümleleriyle cevap vermesi gereken yoruma dayalı soru biçimi.
Açık uçlu.
Açık uçlu doğru cevap. 9 harflilerdeyiz. Tek kelime mastarla biten bir cevap istiyoruz. Bakalım nasıl geliyor soru. Herhangi bir şeyin zihinde kurulduğu gibi gerçekleştiğine inanmak.
Harf alayım.
Tabii. Z.
Zannetmek.
Zannetmek doğru cevap. 9 harflilerdeyiz yine. Tek kelime yapım eki almış bir cevap istiyoruz şu soruyla. Rezillik, insana yakışmayan hayat biçimi.
Pespaye.
Değil.
Rezil, rüsva, saçma sapan.
Değil.
Harf alayım.
Alalım bir tane harf alalım. Ü.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Ü.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Ü.
Harf alayım.
Dünyadaki bütün Ü'ler bu kelimede.
Evet.
Ş.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. L.
Müşkül, müşkül, müş, püş, küş, tüş, düş, düşkünlük.
Ne? Değil. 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 Düşkünlük doğru cevap. 10 harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşan futbolla ilgili bir cevaba ihtiyacımız var. Ve mastarla bitiyor. Davut Bey, hadi bakalım. Topu ileriye taşıyıp savunmayı geçmek ve skora yönelik bir hamlede bulunmak.
Harf alayım.
Harf aldık ve durduk.
Topu ileri taşıyıp
Güzel yerden geldi Y. Topu ileriye taşıyıp savunmayı geçmek ve skora yönelik bir hamlede bulunmak.
Yapmak. Ne yapmak?
Topu ileriye taşıyoruz. Yani nedir o?
Atak yapmak.
Atak yapmak doğru cevap.
Son kelime mi bu?
Son sorumuz.
Tamam.
Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Efendim tek kelime bir cevap istiyoruz. Yoksunluk eki almış, yapım ekiyle de bitmiş.
Tamam. Harf alacağım.
Hadi hayırlısı.
Harf alayım.
Durun bir dakika. <laughs> Davut Bey hemen öyle soru gelince.
<laughs> Sürem çok az.
<laughs> Soru şimdi gelirken ben okurken harf alabilirsiniz biliyorsunuz.
<laughs> Tamam.
Gelsin soru. Bazı olaylarda görülen ve insana kötülük getirdiğine inanılan belirti.
Harf alayım, harf alayım, harf alayım.
Nuhuset.
Uğursuzluk.
Uğursuzluk doğru cevap. Yine fazladan aldınız değil mi harfi?
İyi ki almışım ama.
Garanti oldu ama.
<laughs> Aynen.
Harika. Çok tebrik ederim Davut Bey. 7400 puan aldınız.
Evet.
Birincilik koltuğuna oturdunuz. Sizden sonra iki yarışmacımız var. Onların performansına göre hafta finaline beraber mi gidiyoruz belli olacak.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Memnun musunuz şeyden, performansınız?
Beklediğimden daha yüksek diyebilirim.
Gerçekten mi?
Evet, evet. Burada oturduğumda daha zor geçeceğini düşünmüştüm.
Ha. Aynen. Önceki yarışmacıların da tabii etkisi oldu diye tahmin ediyorum.
Mutlaka, evet, evet.
Hanımlar, beyler, Davut Bey'i alkışlarla yerine uğurlayacağız. Ve dördüncü yarışmacımız bizimle olacak.